Arkadaşlar merhaba. Arçelik televizyonlarda izlediğiniz bir anı kaydetmek istiyorsanız eğer, öncelikle menü tuşuna geliyorsunuz. Bakın şöyle bir alan açılıyor. Ardından sağ tuş ile birlikte kayıt alanına kadar geliyorsunuz ve ortadaki OK tuşuna basıyorsunuz. Bakın burada kaydet, zaman kaydırma, Snap Store, kaydedilenler ve planlar listesi var. Sağ tuş ile şuradaki OK'nin yanındaki sağ tuş ile kaydet kısmına geliyorsunuz ve OK tuşuna basıyorsunuz. Ama videonuzun kaydedilebilmesi için burası çok önemli arkadaşlar. Bir tane U S B diski şu arkada bulunan yere eklemeniz gerekiyor. Tekrarlıyorum. Menü tuşuna bastıktan sonra sağ tuşlarıyla kayıt kısmına geliyorsunuz. OK tuşuna basıyorsunuz. Bakın şurada kaydet kısmı var. Sağ tuşla OK tuşuna basıp kaydet üzerine gelip kaydede basıyorsunuz.